Evet dostlar, haftanın son günü yirmi dört Mart iki bin yirmi üçte Cuma günü son işlem gününde seans bitiminden sonra arkadaşlar ve seans bitiminden önce de bol bol kar, payı, kar payı dağıtımı ile ilgili arkadaşlar, nakit kar payı dağıtımı ile ilgili e, kap bildirimleri geldi arkadaşlar. Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. İşlerin arkadaşlar bir tanesi var ki özellikle çok fazla, yüzdesel anlamda çok fazla, özellikle belirtiyorum yüzdesel anlamda yüzde altı bin iki yüz on arkadaşlar. Şimdi bakalım hangileriymiş. İlk önce Anadolu Hayat'a bakalım arkadaşlar. Anadolu Hayat diyor ki yüzde yüz on altı ödeyeceğim diyor. Normal arkadaşlar ne zaman görüşülmüş bunu? yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi üç tarihinde gözükmüş arkadaşlar. Ee, ve yüzde yüz on altı nokta yirmi yedi olarak da bir kar payı dağıtımı var. Teknosa'ya baktığımız zaman Teknosa'da arkadaşlar hiçbir şey dağıtmayacağım diyor. Kimseye bir şey zırnık koklatmam diyor arkadaşlar. Şeker Finansal'a baktığımız zaman bu da diyor ki ben yüzde on dokuz nokta altmış dokuz brüt kar dağıtacağım diyor nakit olarak. Baktığımız zaman Carrefour'sa da Carrefour'sa da ne diyor? Zırnık koklatmam diye karşımıza çıktı. Carrefour'sa da bir şey yok. Emin İş Ambalaj'a baktığımızda Emin İş Ambalaj'da, Ambalaj'da da arkadaşlar yüzde sıfır bir nakit kar payı dağıtım var. Bunlar hep seans sonunda ve baktığımız zaman arkadaşlar seans öncesinde de T S K B gayrimenkul yatırım ne diyor? Ben de hiçbir şey dağıtmayacağım. Kimse vermiyorsa ben de vermiyorum diyor. Ve Akçansa Çimento Sanayi'ye baktığımız zaman yüzde yüz otuz nokta elli sekiz yüzdesel olarak da brüt kar payı vereceğim diyor. Bu da bir lira otuz kuruşa denk gelen bir miktar. Ve baktığımız zaman Ege Enerji arkadaşlar. Evet, Ege Enerji ne diyor? Ege Enerji diyor ki arkadaşlar yüzde altı bin dokuz yüz. yüzde altı bin dokuz yüz arkadaşlar. Bu da e, hisse başına altmış dokuz T L'ye denk geliyor arkadaşlar. Mükemmel bir e, para diye düşünebiliriz arkadaşlar. Miktar Ege e, Enerji, Ege Endüstri'nin arkadaşlar e, fiyatı da biraz pahalı, onu da söyleyelim. Ve gelelim Federal Mogul'a arkadaşlar. Federal, Federal Mogul'da arkadaşlar yüzde yüz kırk altı şeklinde para ödeyeceğim diyor arkadaşlar. Oransal olarak, brüt olarak. Peki Uluğun'a baktığımız zaman arkadaşlar Uluğun'da diyor ki yüzde yüz dokuz ödeyeceğim diyor. Bu da gayet makul arkadaşlar. Konka'ya baktığımız zaman Konka'da diyor ki seksen bir nokta altmış altı olarak ödeyeceğim diyor arkadaşlar. Peki buradan baktığımız zaman yüzdesel olarak tabii karşımıza çıktı. Akçansa'ya baktığımız zaman Akçansa bize ne diyor? Akçansa da yüzde yüz otuz olarak karşımıza çıktı. Bu da gördüğümüz kadarıyla. Ve baktığımız zaman Ulaşlar Yatırım Turizm'e Ula'da diyor ki ben hiçbir şey ödemeyeceğim diye bas bas bağırıyor. Ve gelelim Çemtaş arkadaşlar. Çemtaş'ta ne diyor? Çemtaş'ta yüzde elli ödeyeceğim diye karşımıza çıktı. Şimdi bunun dışında arkadaşlar şurada sadece bir şey vardı. O dikkatimi çekti. Bulabilecek miyim acaba? Evet arkadaşlar. Evet, şurada Anadolu Hayat diyor ki arkadaşlar ben diyor yirmi sekiz sıfır üç iki bin yirmi üçte yani büyük ihtimal haftaya çarşambaya falan diyor ben bu parayı ödeyeceğim de karşımıza çıktı. Diğerle ilgili arkadaşlar tarihlerle ilgili net bir şey yok. Zaman içerisinde bunlar karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyecekken Federal Mogul da yirmi sekiz sıfır üç arkadaşlar karşımıza çıktı. Ee, Bir de şeye bakalım. Ege Endüstri'ye bakalım. Bir de Ege Endüstri tarihi var mı? O da arkadaşlar yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi üçte ödeyeceğim diye karşımıza çıktı.